Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle sınav puanlarının neden bu kadar fazla arttığıyla alakalı biraz konuşacağız. Bildiğiniz gibi BESYO ÖABT 2019 yılında geldi ve gerçekten çok ciddi sayıda insanların atanmasını etkiledi. 48-50 net yapan arkadaşlarımızın ilk bölümü düşük olsa bile çok rahat bir şekilde atandılar. Fakat bu sene ÖABT'den gerçekten çok iyi netler yapan, hatta geçen senenin ortalamasından daha fazla net çıkartan arkadaşlarımızın ilk bölümü kötü olduğu için atanamayan arkadaşlarımız da var. Peki bu neden? Öncelikle arkadaşlar bunun birinci sebebi bildiğiniz gibi geçen sene 24.000 kişi girerken bu sene 31.000 kişi girdi. Yani 7.000 gibi ciddi bir sayı artışı var arkadaşlar. Bu birinci nedeni. İkinci nedeni de arkadaşlar bildiğiniz gibi pandemi sürecinden dolayı sınavımız 2 ay ertelendi. Bu bazı arkadaşlarımızı gerçekten çok kötü etkilerken, yani bir bıkkınlık oluştururken bazı arkadaşlarımız da daha iyi ders çalıştılar ve bırakmış arkadaşlarımız da ders çalışmaya devam ettiler. Bu da ikinci bir nedeni. Yani sınava giren kişiler gerçekten ciddi bir şekilde hazırlanarak girdiler arkadaşlar. Üçüncü bir sebebi de ÖABT bildiğiniz gibi geçen sene çok ciddi bir şekilde etkiledi ve zordu. Benim bu sene çıkan soruları gördüğümde geçen seneye nazaran daha kolay olduğunu gördüm ve çok fazla iyi netler çıkaran arkadaşlarımız olduğu için ÖABT'nin etkisi bir iki tık azaldı ve ilk bölümün önemi daha çok ortaya çıktı. Onun için de puanlarımız bu nedenle arttı ve sıralamalarımız düşük geldi. Yani geçen sene 79'da çok rahat bir şekilde ilk atamaya giren arkadaşlarımız bu sene maalesef 1200. veyahut da 1300. oldular. Bunun sebebi de bu arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde ümitsizliğe kapılmayın. Eğer sıralarınız 1500, 1600 ise ben sizin yerinizde olsam evet ek atama gelebilir. Ek atama geldiğinde de tam sınırda olduğunuz için kaymalarla atanabilirsiniz. Ama ben olsam riske atmazdım. 1-2 ay dinlenip tekrardan çalışmaya başlardım arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu konuda bunlar. İkinci konuya gelecek olursam kaçla kapatır diye sorular geliyor. Ben sadece kendi fikrimi söyleyeceğim. Hiçbir şekilde istatistik gibi veri yok veyahut da hiçbir yerden bir duyumum yok arkadaşlar. Sadece önceki atamalara baktığımda sadece bir yorumda bulunacağım. Bence 80 ile kapatır gibi geliyor ilk atama. İkinci atama da tabii ki de verilen sayıya göre gerçekleşir. 79 ve 80 bandında çok fazla yığılma var. Oralarda çok fazla artış var arkadaşlar. Yığılmalar oralarda gerçekleşmiş. Onun için ben ilk 80'de kapatacağını düşünüyorum. Bu benim fikrim. Siz farklı bir şekilde düşünebilirsiniz veyahut da başka bir yerden başka duyumlar almış olabilirsiniz. Ama bu benim dediğim gibi hiçbir şekilde resmi bir veri yok elimde.
Benim söyleyeceklerim bu konuyla alakalı bunlar. Zaten videonun sonunda da sizlere geçmiş yıllarda BESYO'nun alım sayılarını paylaşacağım ve puanları da çok net bir şekilde göreceksiniz. Bu sene sınava giren kişi sayılarını da paylaşacağım. Sizler de o şekilde kendinizce bir yorum getirirsiniz. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.